Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankum su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve elhikna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullahi ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip etti. Allahu Teala Hazretleri bu ilim halkasından en iyi şekilde istifade etmeyi sizlere, bizlere nasip eylesin. Geçen dersimizde kadının erkek üzerindeki yani aile hakları, aile hukukundan bahsetmiştik. Yine inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, Hazreti Enes radıyallahu anh buyuruyor ki, Resulullah aleyhissalatu vesselam kadınlara ve çocuklara en merhametli olan idi. Kadın ve çocuklara Resulullah Efendimiz en merhametli olandı. Yani merhametten kasıt sadece acımak olarak değil, en güzel davranan ve onların haline muvafık olarak onların halinden anlayan Resulullah Aleyhisselam idi. Bu manada Erhamun Nasi'den kasıt budur. Yani e, kadın ve çocukları anlayan, onların gerektiği şekilde halet-i ruhaniyelerine göre davranış sergileyen, ki bu çok önemlidir gerçekten. E, kadın ve çocuk e, efendim halet-i ruhaniyelerine, yani onların hallerine göre davranmak, E, onların işte efendim e, sıkıntılı oldukları zamanda ferahlatmak, efendim çocuklarla şakalaşmak, onlarla oyun oynamak. Hakeza kişi hanımıyla da şakalaşması hem muhabbeti arttırır hem hadisi şerifte geçiyor. Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor, bir e, anne baba yani karı koca kendi aralarında birbirleriyle şakalaştığı zaman oranın, o evin neşesi, bereketi, huzuru artar. Onun için şaka yapmak lazım. Erkeğin kadına şaka yapması gerekiyor. Tamam, evet, bir takım işler sebebiyle erkek eve yorgun, argın dönebilir, şey yapılabilir. Lakin bu asla ve kat'a kadını ihmal etmek için bir bahane değildir. Onlara yine aynı şekilde onlarla ilgilenmeli, onların hallerini, sıkıntılarını varsa dinlemeli ve gerekli çözümler üretmelidir, yapmalıdır. Evet. Yezidu alel ihtimal eza bil mudabaati vel mizahi bil mulaabeti. Bakın mizah yapıyordu, şakalaşıyordu sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Yumezzihu ma'hunne yenzilu ila derecati ukulihim hinne. Resulullah Efendimiz o kadınların ve çocukların onların akıllarına e, anlayabilecekleri şekilde mizah yapıyor, şaka yapıyor idi. Yusabiku Ayşete fil ad fil ada feyesbikuhu yevmen ve sebakuha fi ba'dı yevmin. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Hazreti Ayşe annemizle radıyallahu anha yarış yaptığı, koştuğu, bazen yendiği, bazen yenildiği rivayet edilmektedir. Resulullah Efendimiz hatta iki defa yarış yaptığı rivayet ediliyor. İlkinde Ayşe annemiz geçiyor. İkincisinde sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam geçiyor. Diyor ki bu birincisine muvafık olandı. Yani birincisine karşılık olandı. Hâzihi bitilke. Evet. Yine Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Ayşe annemizden rivayet ediliyor. Resulullah Efendimiz e, hanımlarıyla e, şakalaşmak hususunda, onlarla oynamak hususunda şer'i şerif çerçevesinde e, onları kırmıyor ve onlarla şey yapıyordu. Efendim, şakalaşıyor, oynuyordu. Şimdi mesela bakıyoruz erkek erkekler kadınlara karşı sert bir tavır sergiliyorlar. Sert bir şey sergiliyorlar. Ee, kadın halbuki e, şeyi sever, oyun oynamayı sever, icabında çocuklaşmayı sever. Erkek de ona ayak uydurmalıdır. Onun şeyini, halini anlamalıdır.
Onun e, efendime söyleyeyim yani haliyle hallenmelidir. Bu gerçekten önemlidir. Günümüzde baktığımız zaman kadınlar e, erkeklerin kendileriyle ilgilenmediklerinden çok şikayet ediyorlar. Erkekler bu durumu göz önünde bulundurmalıdır. Evet. Ama tabii e, şunu da söylemek gerekir ki kişi, yani erkek özellikle mesela kadınlar eleştiriyor, kadın erkeği eleştiriyor. Eleştirisel yaklaşımlarda şuna dikkat edelim. Eleştiri olayında kişinin ahlakını eleştirmeyelim. Kişinin ahlakını eleştirmeyelim. Yani bir kişinin mizacı, kiminin mizacı vardır? Şakacıdır. Şakacı şakayı sever şey. Kiminin mizacı vardır? Pek şaka şey yapmaz. Ama nedir? Şaka yapmadığı, yapmayabilir bir insan mizacı gereği ya, ama kendisine şaka yapılıyorsa da bunu güzel bir şekilde karşılamalıdır. Yani o kişinin şaka yapmasını, yani onun o hilkatini, yaratılışını direkt olarak eleştirisel, ya sen çok cıvıksın ama çok şaka yapıyorsun ya diyerekten bu şekilde bir yaklaşım tutumu kadına da erkeğe de nedir? Yanlıştır. Yanlıştır. Muhabbeti azaltır, sevgiyi azaltır. Evet. Resulullah Efendimiz bir gün hatta işte bir toplulukta çocukların oyun oynadığını, böyle hatta def ile büyüklerin de dans ettiğini, böyle oynadıklarını görmüş. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Aşura gününde e, rivayet ediliyor. E, ve kâme Resulullah Aleyhisselam beynel babeyn fevada kefehu alal babi ve medde yedehu ve vada'atu zikni ala yedihi. Resulullah Efendimizin diyor aleyhisselam böyle eline, elimi, onun elinin üstüne çenemi koyaraktan o oynayan kimseleri gördüm. Resulullah Efendimiz aleyhisselatu vesselam buyurdu ki Cealu yel'abun unzuru ve ceale Resulullah. O kişileri izledik biz. O kişilere baktık. Resulullah Efendimiz yeter mi dedi. Hasbük. Yeter mi? Hasbük ya Ayşe. Resulullah Efendimiz'e e, ve akulu e, üsküt. Sükût ettim. Ben konuşmadım. Merrateyn ev selaten. İki üç kere tekrar etti Resulullah Efendimiz. Ya Ayşe'te hasbük fekal fekultu naam. E, yeter mi diye üçüncü sorduğunda yeter dedim. Fe eşâre ileyhim fensarafu. Onlara işaret etti ve onlar da o oyunu bırakıp gittiler. Yani o insanları oynarken Resulullah Efendimiz Ayşe annemizle beraber izlemiş. Bakın Resulullah Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki ekmilül müminine imanen ahsenuhum halkan ve altafahum bi ehli.
İnsanların, müminlerin iman bakımından en kamil olanı, yani imanı güzel, kamil olan demek, tam olan, eksiksiz olan, noksansız olan, tam, ekmel demek bu manada yani. Ekmel imanı olan kişinin alametini sayıyor Resulullah Efendimiz. İki şey söylüyor. Birincisi ahsenühüm halkan ve eltafahum bi ehli. Ahlak bakımından güzel olması ve ehline lütufkar olması, yumuşak olması ve ona güzel muamelede bulunması. Başka bir hadis-i şerifte ne geçiyor? Hayrukum hayru hayrukum e, hayrukum linisaihi ve ene hayrukum linisai. Sizin en hayırlınız hanımlarına en hayırlı olandır. Hanımlarına en hayırlı olandır. Peki buradan biz ne anlıyoruz? Sürekli evet hayrukum linisaihi, kadına hayırlı olmak ne demek? Kadına hayırlı olmak sürekli onun her dediğini yapmak, her istediğini yapmak, her söylediğine kafa sallamak. Hayır. Bazen hayırlı olmak hanımının İslam'a karşı olan efendim tutumlarını ona söyleyerek düzeltmektir. Ona çeki düzen verme gayretidir. Hakeza kadın da bunu erkeğe şey yapabilir, uyarabilir. Bir şeriatsızlık ya da işte efendim Kur'an'a ve sünnete aykırı bir hususiyet gördüğü zaman kadın da bunu erkeğe pekala söyleyebilir, uyarabilir. Hayrukum işte bu. Yanlış varsa düzeltmek lazım. Bakın Resulullah Aleyhisselam ve şey estağfurullah Allahu Teala Hazretleri ayet-i kerimesinde buyurur ki hünne libasul lekum ve entüm libasul lehum. Bakın o kadınlar sizin elbiseleriniz, siz de o kadınların elbiselerisiniz. Allahu Teala burada bakın erkeklere sesleniyor, kadınlara sesleniyor. Birbirinizin elbisesisiniz. Kadın erkeğin elbisesi nasıl oluyor? Elbise nedir? İnsanı soğuktan, sıcaktan, efendim kusurdan, yanlıştan, öyle değil mi? Ayıplarını örter. Elbise insanın vücudundaki ayıpları örter, kusurları örter. Aynı şekilde karı koca arasında bir yanlışlık, bir hata, bir eksiklik varsa kadın kocasını, koca hanımını uyarması gerekir. Karı koca birbirlerine dünyalık olarak dünyada destek olmalı, birbirlerini ahireti kazanmaları için, bakın, Ahireti kazanmaları için birbirlerine destek olmaları gerekir. Bu ne güzel dostluktur, ne güzel arkadaşlıktır. Bir kadın kocasını teheccüde kaldırıyorsa, bir koca hanımını teheccüde kaldırıyor, sabah namazına kaldırıyorsa bu ne güzel bir dayanışmadır. Bir kadın gereksiz israftan kendisini koruyup efendim nefsinin, şeytanın hilelerine, tuzaklarına, isteklerine düşmüyor, mütevazi bir hayat yaşıyor. Efendim gereksiz olan masraflardan sakınıyor, kocasını gereksiz masraflara sokmuyor ve onu dünyalık kazanmaktan daha ziyade ahirete teşvik ediyorsa bu ne güzel bir dayanışmadır. Ne geçiyor ayeti kerimede? Ayeti kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor bakın. Hmm. El ahillau yevme izin ba'dukum li ba'din adu illel muttakun. O gün bir takım dostluklar düşmanlığa dönüşecek. Yani kıyamet günündeki do, e, estağfurullah dünyadaki dostluklar kıyamet gününde düşmanlığa dönecek. Niçin? Dünyada birbirlerine günahta yardım ettiler. Dünyalık kazanmada yardım ettiler. Efendim birbirleriyle dayanışma içinde oldular, faize e, yatırdılar. Faiz çektiler. Kredi çekerek faizle birbirlerine bu şekilde destek oldular. Birbirlerine günah hususunda destek oldular. İşte o gün kıyamet gününde o dünyadayken birbirlerine çok iyi davranan, icabında ben onu çok seviyorum, onsuz yapamam diyen kimseler dünyada, ahirette o dostlukları düşmanlığa dönecek, birbirlerine beddua okuyacaklar, birbirlerine hakaret edecekler, birbirleriyle kavga ediş, edip didişecekler. Ne oldu? O dostluk gerçek dostluk değildi. Gerçek dostluk Allah için olup birbirini ahirete teşvik eden dostluklardır. Dünyaya teşvik eden dostluklar dostluk değildir. Ne buyruluyor? Ayet-i kerimede ne geçiyor? Ayet-i kerimede Allahu Teala Hazretleri şöyle buyuruyor bakın. İnne min ezvacikum ve evladikum aduvven lekum fahzeruhum. Muhakkak ki zevçlerinden bazıları, yani hanımlarınızın bazıları, hanımlarınızın bazıları Evlatlarınızın bazıları, bakın mini bazıya, yani hepsi değil, aduvvellekum, sizin düşmanınızdır. Allah Allah. İnsanın nasıl düşman oluyor? Hanımı, çocuğu nasıl düşman olur ya? Eğer bir kadın kocasını dünya kazanmak, dünyayı kazanmak hususunda zorluyorsa, onu günahlara sevk ediyorsa, efendim daha çok çalışmaya sevk edip ahirete karşı hiçbir teşvik etmiyorsa, ya bey bize bugün bu kadar yeter, Allah bereket versin, çok çalışma, çok mesaiye kalma, ahirete de vakit ayır, sohbetlere git, namazlarını eda et, Kur'an bilmiyoruz bak Kur'an öğrenelim gibi böyle bir teşvik varsa ne güzel. Ama ya işte perde alalım, yok onu alalım, ya daha yeni alındı perde birkaç ay olsun, moda, moda artık değişmiş, böyle olmuş moda. Moda nedir ya? Moda insanların tüketim çılgınlığıdır. Şu modaymış, bu modaymış. Moda dediğin insanın tüketim çılgınlığıdır. Efendim bir perde eskimeden, bir şey işte koltuk eskimeden, bir işte efendim eşya eskimeden neden yenisi alınır? Buna ne gerek vardır? Bir eşya, bir misal veriyorum, çekyat, bir efendim oturma grubu. İnsana ne kadar gidiyor? on beş sene, on sene. Yahu sen bunu kullanalı üç sene oldu. Niçin bunu hemen işte rengi demode olmuş artık. Allah aşkına. Onu moda yapan, demode yapan da emperyalist insanlar. Efendime söyleyeyim, İslam'la, Müslümanlıkla alakası olmayan insanlar. Biz onların atmış olduğu oltaya niye geliyoruz? Onların attığı ağa neden takılıyoruz? Doğru değil. Doğru değil. Allah Resulü Aleyhisselam mütevazi bir hayat yaşamıştır. Gösterişten uzak bir hayat yaşamıştır. Allah Resulü sadeliğe önem vermiştir. Sadeliğe önem vermiştir. Yani bu gerçekten önemlidir. İnsanın lükse düşkün olması, efendime söyleyeyim, çok böyle eşyanın en güzelini, en şeyini alayım, en pahalısını alayım ya eşyanın. Bu şehevi arzudur. Bundan uzak durmak lazım. Bu insana ne olur? Zarar verir. Zarar verir. Müslüman mütevazi olmalıdır. Evet. İşte birbirimize doğru bir şekilde destek olarak ne yapmamız gerekiyor? Ahiretimizi kazanmaya, birbirimize karşı destekçi olmamız gerekiyor.
Rabbim inşallah bizleri ölmeden önce, ahirete gitmeden önce Rabbim Celle Celaluhu bizlere uyanmayı nasip etsin. Evet. İnna Allâhe yubğidul ca'zeril havazir. Evet. Şedidü ehlehu. Bak. Allahu Teala ca' ca'zaril cevaz. Buğz ediyor. Kimdir ca'zeril cevaz? Buyuruldu ki hüve şedidu ala ehlihi, ehline şiddetli olandır. Mütekebbiru fi nefsihi, kendisini büyük görendir. Ve huve ahadun ma mana utullim, yani e, hüve bade zalike zenim diye geçiyor. Yani lafızlarıyla insanları inciten, inciten, lafızlarıyla insanları inciten. Dikkat etmek gerekiyor. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Ağızdan bir söz çıkmasın ki melekler onu kayda almasın. Yani ağızdan her çıkan söz kayıt altına alınıyor demektir. Kayıt altına alınıyor demektir. Evet. Daabet ve husnul hulikil muvafakati. Lekad kâne dahuken izâ vulice, sekîten izâ harace, âkilen mâ vecede gayri mesail amma fakat. Evet. <laughs> Ve Arabi bir e, Arabi e, zevcesini şey yapıyor. Arabiyeti zevciha, bir Arabi kadın hanımını şeyini e, vefat eden e, kocasını soruyorlar ona. O da şöyle diyor. Güler yüzlüydü. Yani konuştuğumuz zaman güler idi. Efendim dışarıda pek konuşmaz, sükût ederdi. Bulduğunu yerdi. E, efendim çok soru sormazdı. <laughs> Yani bu şey geçim konusunda <laughs> geçiminin kolay olduğunu, böyle olduğu zaman geçim kolay oluyor. Ama dediğimiz gibi bakın, yani bu günümüzde şu anda aile e, fertlerinin şeyleri, yani aile yapısı günümüzde gerçekten bozuldu. E, bu şekilde aile yapısının bu şekilde olması ne yazık ki e, çocukların yetişmesini olumsuz yönde etkiliyor. Efendim baba e, hanımının efendim yanlışlarını, hatalarını söylemiyor. İslam'a göre bakmıyor olaya. İslam'a göre bakmıyor. İslam konusunda herhangi bir hanımına tavsiyede bulunmuyor. Hanımı kocasına hakeza o şekilde. Efendim, teknolojik aletlere büyük bir bağımlılık var. Ee, aileler bu teknolojik e, şeyin, bağımlılığın içerisinde bataklı, bataklıkta zamanlarını boş yere geçirme belasına tutulmuşlar. Yani baktığımız zaman bugün ne yazık ki genel itibarla bu, bu şekilde. Çocuklar e, telefonların içine sıkışıp kalmışlar. Efendim hiçbir sosyal aktivite, evet, efendim konuşma, sohbet etme, muhabbet etme böyle bir e, halden uzak bir şekilde sadece oyun oynayarak, bütün vakitlerini, beyinlerini o oyunla şey yaparak e, vakitlerini geçiriyorlar. Ne yazık ki amaçsız, efendime söyleyeyim, e, böyle sadece hayatı oyundan ibaret zanneden, sürekli oyunla yatıp kalkan bir e, gençlik yetişiyor. Ne yazık ki bu şekilde oluyor. Bu tabii bunların zararlarını biz göreceğiz. Bunlar hep şey olacak. Efendim meslek grubundan insanlar yetişmeyecek. Vasıflı insanlar bulmak zor olacak. İnsanlar efendim kolay bir şekilde para kazanma yollarına temessük edecekler. Bunların hep zararları toplumsal olarak bize ne olacak? Dönecek. Onun için uyanık olmak lazım. Gerekli tedbirleri almak lazım. Bu konuda ne yazık ki e, devletten e, dahi biz kendi aile çevrelerimizden de böyle olumlu bir şekilde kararlı bir adım, kararlı adımlar atamıyoruz. E, bu sebepten dolayı efendim gençliğin gitmiş olduğu, bugün bulunmuş olduğu konum ve durum içler acısı. İçler acısı. Yani vakitlerini bu e, sosyal medya, efendime söyleyeyim, sair telefon dediğimiz aygıtla geçirerek vakitler, ömürler tükenmekte. Rabbim bu konuda da bizleri uyanık eylesin. Biz her konu önümüze konulan şeyi alamayız. Her önümüze konulan şeyi e, efendime söyleyeyim yapamayız. Önümüze bir şey konuldu ya da bir şey getirildi, bir imkan, bir şey sunuldu. Onu biz İslam'a göre değerlendirmek zorundayız. İslam'a göre uygun oluyorsa, İslam'a göre uygun bir şekilde hareket ediliyorsa alınabilir. Ama İslam'a göre bir uygunluk yoksa ona teveccüh etmek doğru değildir.
Yani Müslümanlar şimdi bakıyoruz, kadınlar efendim sosyal medyada tanıdığı, tanımadığı her insanla arkadaşlık yapıyorlar, kuruyorlar, sohbet ediyorlar, muhabbet ediyorlar. Tanımadığı insanlarla efendim böyle e, bilmediği kimselerle e, tanışarak efendim gayrimeşru, razı olunmayan bir sürü arkadaşlıklar, dostluklar, ilişkiler peyda oluyor, meydana geliyor. Yani bu şey değildir ve bu arkadaşlıkların, bu ilişkilerin ekserisi baktığınız zaman hep zararla, hüsranla sonuçlanan şeylerdir. İnsan bakarak ibret alması gerekir. Şimdi sorun bakalım, bakın bakalım. Efendim bakıyorsunuz e, tanışmışlar, şey yapmışlar. E, e, bakıyorlar, diyorlar ki işte e, ben onu iyi tanıyamamışım. O diyor ben onu iyi tanıyamamışım, şey yapamamışım. Öyle bu şekilde hep kavgalı, gürültülü, e, bozuk bir şey üzerinde, sarmal üzerinde şey oluyor. Hayatlar öğütülüyor. Onun için bizim bu konudaki tavsiyemiz e, evlilik hususunda bile çocuklar kendi şeylerinden daha ziyade anne ve babalarına müracaat ederek efendim erkek bir kişiyi beğenip söyleyebilir. Efendime söyleyeyim, bir kadın başka bir kişiyi sev- şey yapabilir. Uygun bir şekilde nikahlar, izdivaç İslam'a göre konuşularak yapılabilir. Bunlara İslam müsaade ediyor ama bakıyorsunuz mesela bir kız evladı üç seneden beri bir çocukla konuşuyor, anne ve babasının haberi yok. Ya bir insan bir insanla üç sene neden konuşur? Neden konuşur? Ya yani böyle bir durumda e, hep yanlış, hüsrana uğrayan ilişkiler meydana geliyor. Onun için özellikle e, kız evlatları anne ve babasıyla sürekli istişare halinde olmalıdır. Yani çocuklar genel itibarla baktığımız zaman, ben de mesela bakıyorum kendimi şöyle bir yokladığım zaman, baktığım zaman yirmi yaşındaki halimle şimdiki halim bir değil.
yirmi yaşındaki halimle, düşüncelerimle, e, hayata bakış açım, e, şu andaki bakış açımla farklı. Yani o zaman yaptığım hataların tekerrürü şimdi olacağını, e, yani Allahu Teala takdir ederse ayrıdır ama olacağını zannetmiyorum. Ha bunu ben neden söyledim? Bunu söylememdeki maksat şu. Büyüklerle bu tür şeyleri istişare ettiğiniz zaman hem bereket olur, hem sizin göremediğiniz şeyleri onlar görür. Zinhar, zinhar, büyükleri şey görmeyin, küçük görmeyin. Ya sen nereden bilirsin canım, eski kafasın. İşte ne olacak canım sen böyle. Gençler şimdi küçümsüyorlar, şey yapıyorlar. Bu güzel, doğru bir ahlak değildir ki ya. Doğru bir ahlak değildir. Ben benim efendim yetmiş küsur yaşında bir Hüseyin amcamız var mahallede, otururum, konuşurum, şey yaparım, hasbihal ederim. Hakeza öyle birkaç tane yaşlı tanıdıklarımla oturur, konuşurum. Onların hayat tecrübelerini dinlerim. Benim hoşuma gidiyor bu. Ben yani insan ne kadar bilirse bilsin hayat tecrübesini kitaptan alamaz. Mümkün değil. Onun için zinhar, büyükleri küçük görmekten Allah'a sığınalım. Bu doğru değil. Ya, evet. <clears throat> İzâ hakara yekûnü metbu'an tabi'an Evet. Yani erkek kadını idare ederek ve o idare hususunda da neye göre? Ee, Kur'an ve sünnete göre kendisine getirilen şeyleri efendim e, aile hayatını Kur'an ve sünnet üzere tutması, oturtması gerekiyor. Yoksa mutluluk ve huzur kimse beklemesin. Beklemesin. Peki burada kalmış olalım inşallah. Önümüzdeki ders yine aile hayatından devam edeceğiz. Kocanın hanımı üzerindeki hakkı, hanımın kocası üzerindeki haklarını inşallah göreceğiz. Allahümme erinel hakka hakkan ve ittibauha ve erinel batile batilen feştinabuha.